Peki sizin düşünceniz ne bu manzara karşısında bir vatandaş olarak?
Yani şöyle diyeyim, hiçbir zaman deniz bunu affetmez. Yani mutlaka geri alacaktır. Sonra bu güzelliği mesela bozmaya kimsenin hakkı da yok yani. Niye yani? Karada yerimiz bitti, denizi dolduruyoruz.
Değil mi? Başka çözümler var.
Evet, başka çözümler aramak lazım.
Şu harfiyat toprağın dökülmesi için ne düşünüyorsun? Bak şu üçüncü gemi.
Çok çok yanlış.
Bak şuraya bak denize.
Evet, çok yanlış. Bence yanlış. Tozu toprağı döküyorlar denize. Bir gün alacak deniz onu.
Alacak değil mi?
Alacak.
Bize böyle kalmadı bu miras değil mi?
Affetmez. Kalmadı.
Yani bu cennet vatanı, bu doğayı biz...
Bu kadar karamız varken denizlere göz diktik. Çok yanlış bir şey.
Rant olabilir mi bu?
Tabii muhakkak. Muhakkak. Birileri. Denizle ilgilenen kişilere rant olabilir. <laughs>
Siz ne düşünüyorsunuz bu denizin doldurulması hakkında?
Allah hayırlısı neyse olsun abi. Ne diyelim?
Ama elimizde de bunu yapmak, doğanın dengesi oynamak iyi mi?
Yani balıklarla oynamak.
Değil mi? Sonra da balık yok diyoruz. Güzel bir laf.
Hı?
Balığı hatırlatmak güzel. Sonra diyoruz ki Marmara'da balık yok.
Olur mu abi? Benim oğlan şimdi orada taş atıyor. Bir sürü yavru balıklar kaçışıyor bu tarafa doğru.
Ama Yalova'da biz gidiyoruz mesela balık tutmaya. Sahilde tutamıyorsun. Yok balık Marmara'da. Yalova'dan ilerisinde yok. Belki bu bölgelerde olabilir de. Yalova merkezde yok mesela. Bir tek kefal var. Ekmekte kefal tutuyoruz.
Kefal. Zaten hep kefal, kefal, kefal.
Yem yem bir balık. Yem yem bir balık gibi aldık.
Bir tek o var. Ondan başka bir şey yok.
Evet.
Kimse de ona çöpçü balığı diyor.
Yok. Balığı da öldürüyoruz yani bunun yanında.
Bilemiyorum da. Değil mi? E tabi şu an balığı, midye, ne bileyim deniz altındaki,
Tabii bu sene nasıl kurak geçti? Balık yiyemedik yani.
değil mi?
Yiyemedik. İşte bu sebeplerden dolayı da oluyor.
Evet.